Öyle bir şey yok. İçi boştur. Onun için cennet iki tanedir. Bir umumi cennet, bir hususi. Hususi cennette hiçbir şey yoktur. Hiçbir şey yoktur. Hususi cennet. Nedir o? Senin lafzın, hurufun, suretin, kelimen, yani hayat bir kelimedir diyor.
Evet.
Kelime-i mektubedir. Hayatın mektup, ilanamıyla senin hislerin, duyguların, ihtiyaç, iştiyak, incizap, meylin ile oluşturduğu duygular, hisler, fikirler, latifeler, haller, tavırlar, redlerin, inançların, kabullerin, bunlar hepsi kalıp olacak. Cennet nuruyla bu kalıp dolunca, içerisini dolunca, gölü kapatınca o senin hususi cennetin olacak.
Evet, ilginç.
Öyle bir şey şekil yok. Allah Resulü cennetten bahsettiği, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam cennetten bahsettiği, Kur'an'dan bahsettiği cennet umumi cennettir. Hususi cennet değildir onlar. Onlar değil, onlar hiç konuşulmamış, konuşulamaz zaten. Varlığından bahsetmiş hususi cennet. Umumi cennette Hazreti Ömer'in sarayını görmüş. Umumi cennette de o. Ala sururu mutekabilin, herkes dostlarıyla oturacak ya. El meru ma'amen ehebbe. Dost dostuyla beraber. Hususi cennet.
Bu cennetin batını oluyor o zaman.
Evet. Senin batının.
Ha.
O zaman cismaniyet benim batın.
Tuhaf değil mi bir şey bekliyor bizi? Komutan?
Aha.
Acayip bir şeyler bekliyor.
Cennetin
Yani Allah'ın bahsettiği, hani var ya anlatıp anlatıp da Allah mübalağa eder mi tabi? Ama anlattığı işte muayyen şeyler gibi. Tabi biz onu sırf cennet zannettiğimiz için garip geliyor. Huri var işte, şu var, bunlar, gılman var. Bir anda her yerde olacaksın. Kardeşim hususi cennetin hiç bahsedilmemiş, edilemez. Mesela Allah hakkında bilgilerimiz hep sıfattandır, hiç zatı değildir. Zatı bahsedilemez. Ve sıfattan bahsedilen Allah'ı biz o zatı Allah zannediyoruz. Allah'ın hakkında bir şey bilinemez, bilinemez. Bilinince Allah değil zaten.
Aile hayatı
Bilinen bir şey Allah olmaz. Yani zatı Allah kastediyor.
ilginç.
Peki batında zati Allah'tan bir şey bilinebilir mi abi? Hususi şeyinde.
Bilir. O da senin Allah'ın. Rabbul Alemin değil, Rabbi.
Aile hayatına benzetiyor ya hususi cenneti.
Ha tabii.
Yani oradan.
Mesela cemiyet hayatındaki işin bir de salonda, evde, umumi ev cennettir diyor ustad. Ev küçük bir cennet. Salonda oturuyorsun kızınla, oğlunla. Kestane koymuşsun, mısır patlatmışsın, bir şey koymuşsun. Ama benim tanımladığım gibi, Kur'an'ın tanımladığı gibi yaparsan, o bardağı aldı çayı odaya geçti, ötekisi mutfağa geçti, ötekisi balkonda içiyor. O Kur'an'da böyle bir cennet bahsetmiyor. Cennet ala sururu mutekabilin. Yuvarlak köşeli masa olmayacak bir de. Ben hiç sevmediğim şey köşeliler her şey. Yapabilsem bütün duvarları köşeli evlipsi yapardım öyle yuvarlak.
Yuvarlak.
Ondan sonra Allah Resulü mutekabili. Aynı sofrada oturuyor musunuz?
Eğer aynı sofrada, aynı tabakta yiyorsanız cennet çekirdeği başlamıştır. Herkes önünde ayrı tabak koydu mu sizin cehenneminiz başladı zaten. Herkes mustakilleşti orada. Bazıları kızacak bana. Kız kardeş. Abi olur mu ya, birisi hastalıktır bilmem nedir. Müslüman Müslümanın mikrobu ötekisine şifadır. Ya olur mu ya? Sen çocukken bu kadar iğne yedin. Aşı. Aşı şifa mıydı? Mikroptu. Mikrop yiyorsun. Gelecek mikroplara alışasın diye. Aşı mikroptur.
Bu üstadın cenneti parlatır, tarikat cennetini parlatır diyor ya mesela şey. Pardon, bu hususi cennetinde o zaman şey değil mi?
Tabii hususi cennet.